Türkiye Cumhuriyeti Beylikdüzü Belediyesi'nin belediye parkındayız efendim. Tam karşımızda efendim. Ormanlığın içinde çok özel belediye parkımız var efendim. Hep beraber buraya gezeceğiz efendim. Karşımızda da Türkiye Cumhuriyeti'nin Beylikdüzü Belediyesi'nin yaptığı çok özel çeşmemiz var efendim karşımızda. Dörtgen şeklinde efendim, çok güzel. Engelliler için çok güzel girişine böyle e, rampa yapmışlar. Engelliler, akülü arabalar ve bebekli arabalar için. Tam karşımızda da insanlara huzur ve güven veren şelale var efendim. Yaklaşık buranın geçmişi yaklaşık yüz yüz elli yıllık efendim. Çok özel bir yer. Kaynağından çıkan şelale efendim. Biliyorsunuz su insana, insanoğluna, canlılara hayat veren, güven veren ve enerji veren çok güzel bir şeydir efendim. O yönden su sesi insanlar için çok özel bir moral kaynağıdır efendim. Görüyorsunuz kaynağından çıkan çok özel bir şelale. Parkımızın her tarafını güzelce suluyor efendim. Böyle otur, otur, otantik oturma yerleri var efendim. Tamamen ormanın içinde. Bu ağaçlarımız yaklaşık yüz elli yıllık efendim. Ulu çınarlar efendim. Gerçekten çok güzel. Ayrıca karşımızda da izmarit çöp kutumuz var. Gerçekten çok tertemiz burası. Günde üç var diye Türkiye Cumhuriyeti Beylikdüzü Belediyesi'nin temizlik tarafından yapılan şeydir. Buraya emeğe geçen çalışanlara, ayrıca halkımıza bu temiz tuttukları için, bu güzel belediye parkım için teşekkür ederiz efendim. Ayrıca burada karşımızda yürüme yollarımız var efendim. Yürüyüş yollarımız var efendim. Bisiklet yollarımız var efendim. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki üç dönüm üzerine kurulan çok belediye parkımız efendim. Çok güzel yürü-, yürüyüş yollarımız var. Yaklaşık iki yüz kilometre efendim, güzel ormanın içine. Böyle bir yeri İstanbul'un göbeğinde, İstanbul ilimizde bulmak gerçekten çok büyük bir mucize, büyük bir şanstır efendim. Gerçekten o yönden herkesi nefes almak için Beylikdüzü'ne, ilçemize ve Türkiye Cumhuriyeti Beylikdüzü Belediyesi'nin belediye parkına bekliyoruz efendim. Ormanın içinde kamelyalar var efendim, çok güzel. Herkes ailece gönül rahatlığıyla oturuyorlar efendim. Güzelce dinleniyorlar. Güzelce aperatif şeyler yiyorlar efendim. Gerçekten çok güzel. Yani buraya geldiği zaman kesinlikle kaybolacaksınız. Gerçekten her tarafı. Ayrıca yürüme yolları kauçuktur efendim. Gönül rahatlığıyla, sakatlanmadan gönül rahatlığıyla hem yürüyüş yapabiliyorsun, hem spor yapabiliyorsun. Gerçekten çok güzel. Vallahi buraya bayıldım efendim, bayıldım.
Belediye parkım içinde spor spor alanları var efendim. Spor aletleri var. İlaveten e, çocuk parkları var. Oyun parkları var. Luna parklar var. Gerçekten güzel. Herkes gönül rahatlığıyla spor yapabiliyor. Yürüyüş yapabiliyor. Gerçekten çok güzel. Altı tamamen kauçuk efendim. Gerçekten çok güzel. Herkesin gönül rahatlığıyla oynayabileceği böyle masa tenisimiz var. Gerçekten güzel. Bu belediye parkımız herkese ayrı ayrı hitap edecek çok özel bir parkımız efendim. Herkesin gönül rahatlığıyla nefes aldığı özel yerlerden biri. Belediye parkımızın orman içinde herkesin spor yapacağı çok özel yerler var efendim. Gerçekten her tarafı spor aletleriyle dolu. Herkesin yeşilliğin içinde, doğanın içinde, orman içinde güzelce spor yaptığı özel yerlerden biri belediye parkımız. Herkesin gönül rahatlığıyla spor yaptığı çok özel yer efendim. Gerçekten güzel. Burada her yaşa göre çok özel spor aletleri var efendim. Evet arkadaşlar, gerçek gençleri kıskandım efendim. Gerçekten bak burada herkes spor yapıyor, dinleniyorlar, oynuyorlar, yürüyüş yapıyorlar. Ve gerçekten İstanbul için çok özel bir yer efendim. Yine masa tenisi var efendim, iki tane burada. Herkes böyle güzelce oynuyor. Hatta üç tane var efendim. Gerçi oturma yerleri var güzelce. Burada herkes güzelce zevkine, iddialı ve spor için güzel spor yapıyor. Burada da yine spor aletleri var efendim burada. Her yaşa, her e, ne diyelim, herkese uygun spor aletleri var güzelce efendim. Gerçekten sağlık için çok güzel. Evet, burada oyun oynayan e, büyüklerimize sorduk. Yaklaşık on dönümümüz efendim buranın e, genişliği ve uzunluğu gerçekten çok güzel. Hem buradaki ağaçta dediğim gibi elli, yüz, yüz elli yıllık efendim gerçekten güzel. Orman içinde çok özel belediye parkı. Türkiye Cumhuriyeti Beylikdüzü Belediyesi'ne, emeğe geçene, çalışana, mimarına, mühendisine, herkesine, herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz. Burada da dostlarımızı, hayvanlarımızı, kedilerimizi ve köpeklerimizi hiç unutmadık efendim. Ne diyoruz? Dostlarımız ne olur susuz kalmasınlar efendim. Gerçekten çok güzel burası. Çalışan görevliler tarafından gece gündüz buralar, mamalar ve sular tekrar e, dolu efendim. Gerçekten teşekkür ederiz görevlilere. Yine bu tarafta yine spor aletlerimiz var efendim. Gerçekten spor aletleri yönünden çok e, geniş olan, çok bol olan bir yerdir efendim. Ablacığım seni çekmedim.
Abi bilmiyorum abi, çekiyorsun ama.
Çekmedim, çekmedim. Buraları çektim. Ama gerçekten çok hoşuma gitti burası ya. Vallahi gerçekten güzel.
Ekrem abi elindeyken yaptı.
Evet, çok güzel. Emeği geçen, çalışana, mimarına, mühendise hepsine teşekkür ettim. Görevliler dahil. Temizlik görevlileri dahil. Türkiye Cumhuriyeti kim çivi çakarsa hepsine teşekkür ediyoruz. Burada da son bir şey çekelim.
Arkadaşlar, canlar, dostlar, nefes almak istiyorsanız artı geldiğinizde e, belediye parkı temiz tutmak şartıyla herkesi Beylikdüzü Parkı'na bekliyoruz. Beylikdüzü Parkı, Belediye Parkı efendim, Türkiye Cumhuriyeti Beylikdüzü Belediyesi'nin Genel Müdürlüğü'nün olduğu yerde efendim. Herkesi buraya bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın efendim. Hepinize iyi eğlenceler, iyi sporlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. Kırmızı Elma sıfır beş Sosyal Sorumluluk Projesi'ne herkese sevgiler, saygılar. Bugün neredeyiz? Türkiye'mizin en güzel ili olan İstanbul ilimizin Beylikdüzü ilçesindeyiz efendim. Burası Türkiye Cumhuriyeti Beylikdüzü Belediyesi'nin metronun olduğu ve üç geçitin olduğu yerdeyiz efendim. Burası çok özel bir yer efendim. Burada çocuklar için oynamak için e, Luna Park var. İlaveten de çocuk parkları var efendim. Çok güzel burada. Oturma yerleri var, böyle oturma yeri. Yeşillik var güzelce. Herkesin gönül rahatlığıyla yapacak spor sahalarımız var. Spor salonlarımız var efendim. Burada basketbol şeyimiz var. Ve karşı tarafta kaykayımız var efendim. Gençlerimizin ve herkesin güzelce oynayabileceği çok güzel spor alanları var efendim. Böyle çok yeşillikler var. Yine karşımızda çocukların oynayabileceği Luna Park var efendim. Zeka parklarımız var. Gerçekten çok güzel burası. Dünyanın ve Türkiye'nin kalbi olan, demokrasinin yüzüncü yılı olan İstanbul'dayız efendim. Gerçekten çok güzel. Burası çok özel bir yer. Beylikdüzü ilçemizin Türkiye Cumhuriyeti Beylikdüzü Belediyesi'nin metronun olduğu yer efendim. Gerçekten çok özel bir alan var. Bunun altında e, uluslararası yol var efendim. Bunun üstünde çok güzel yerleşim var. Gerçekten çok güzel burası. Çocuklar için çok güzel oyun alanları var efendim burada. Yaklaşık olarak üç ile on beş yaş arası efendim. Çocuklar için zeka için oynamak güzel alanları var. Küpler var efendim burada. Tam karşımızda çok güzel orman var efendim. Gerçekten çok güzel. Beylikdüzü ilçesinin nefes aldığı özel ormanlardan biri efendim. Biraz sonra oraya gireceğiz efendim. Karşımızda Yeşil İstanbul diye çok güzel bir konsept var. Engelli tuvaletimiz var. Erkek tuvaletimiz var. Karşı tarafta yine e, kadın tuvaletimiz var. Engelli tuvaletimiz var. Gerçekten her yönde çok güzel, böyle engelliler için çok güzel efendim. Gönül rahatlığıyla buraya rahat yapıyor. Burada da karşımıza kaykay veririm. Tüm çocuklarımızın, gençlerimizin oynadığı çok özel alanlardan biri efendim. Gençlerimiz ve çocuklar kaykay yapıyorlar. Patenle oyun oynuyorlar efendim.
Yine burada üç ve on beş yaş grubu çocuklarımız oynayacağı çok güzel çocuk parkımız var efendim. Gerçekten çok güzel burada. Burada herkes gönül rahatlığıyla oynayabiliyorlar. Özellikle engelsiz çocuk parklarımız var. Gerçekten çok güzel efendim. Burada herkes güzelce oturuyorlar efendim. Böyle oturma yerleri var böyle çok güzel. Ve karşımızda da kırmızı beyaz ay yıldızı Türk bayrağımız var ya. Sonsuza dek her yerde, her yerde, her yerde dalgalanıyor. Burada da İzmaritli çöp kutumuz var efendim. Üst tarafta İzmaritler için, altta da e, çöp kutumuz var. Buranın hizmeti tamamen Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi veriyor. Temizlik konusunda buraya gelen misafirim tarafından gerçekten burası çok güzel. Her zaman diyoruz parklarımızı, müzelerimizi, heykellerimizi, anıtlarımızı, sergilerimizi her tarafı tertemiz tutalım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bu su kaplarımız arkadaşlar, dostlarımız olan, hayvanlarımız olan kedi ve köpekler için efendim gerçekten çok güzel. Buraya koyan görevliye ve halkımıza teşekkür ederiz. Dostlarımız için, hayvanlarımız için. Burada da, da yürüme yolumuz var efendim. Hem bisiklet yolumuz var. Böyle çocuklarımız, gençlerimiz bisikletlerle gelip burada gönül rahatlığıyla bisikletlerini sürebilir. İlaveten e, buraya gelen kişilerimiz güzelce bu yürüyüş yolunda güzelce sporunu yapıyorlar efendim. Yürüyüşünü yapıyor. Gerçekten çok güzel. Kimsenin rahatsız etmeyeceği şekilde herkesin gönül rahatlığıyla spor ve yürüyüş yaptığı özel yürüyüş yolu ve bisiklet yolu efendim.